Bayat Ekmek Yemekleri YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Fırında bayat ekmekli börek yapıyoruz. Kaşarımız var, malzemelerimiz. Kaşar miktarı sizin tepsinize göre değişir. Bir adet bayat ekmeğimiz, birazcık tuzumuz, birazcık tereyağımız, bir miktar sadece tepsiyi yağlayacak kadar yağımız, sıvı yağımız ve birazcık da ekmekleri kaynatacağımız kadar suyumuz var. Hemen ilk başta tencerenin altını açtık. Bir miktar içerisine tuzu döktük. Çok fazla dökmüyoruz çünkü ekmeklerimiz zaten tuzlu. Biraz döktük. Hemen ekmekleri küçük küçük minik minik parçalara ayırıyoruz. Ve bekletmeden suyun içerisine atıp suyla birlikte kaynatıyoruz. Bu şekilde yeterli. Bunları hemen bekletmeden kestikçe atıp kaynatıyoruz. Böyle suyun içerisinde iyicene kaynadıktan sonra onu alacağız. Amaç burada bunu hamur haline getirebilmek. Siz tencerenize göre, bizim tenceremiz birazcık geniş olduğu için böyle üç su bardağı kadar su koyduk. Bayat ekmeklerin hafif üzerine geçebilir. Ama çok fazla olmamasına dikkat edin. Çünkü çok fazla olduğu zaman süzsek bile o su kalıyor ve daha sonra böyle e, sulu bir börek gibi oluyor. Yerken içerisi pişmemiş oluyor. O yüzden ne çok fazla olacak ne de çok az olacak şekilde su koyuyoruz. Ekmeğin hiçbir yeri israf olmayacak şekilde hepsini içine attım. Kaşığımla bütün suyu, bütün ekmeklerin değdiğine emin olacak şekilde bastırıyorum. Eğer su yeterli gelmezse birazcık daha su ekleyebilirsiniz ki biz ekleyeceğiz. Ve altını sonuna kadar açıyorum. Su böyle az gelirse üstüne bir miktar daha su koyuyoruz. Çünkü ekmeklerimin içerisinde kaynamasını istiyorum. Ocağımın altını sonuna kadar açtım. Böyle iyicene ekmekleri hamur kıvamına gelesiye kadar burada kaynatacağım. Bir yandan da kaşığımla eziyorum ki o kıvamı kolay alsın.
Şimdi ocakta burası kaynarken ben bir yandan ne yapıyorum? Varsa kaşarımı rendelenmemişse rendeliyorum iyicene. Ee, sizin tepsinize uyacak kadar kaşarı rendeledim. Önüme bir süzgeç, bir de kaseyi aldım. Süzgeçte bunun suyunu iyicene süzeceğiz. Çünkü buraya ne kadar az miktarda su koyup kaynatsak bile o suyu iyicene içine çekti. Evet, hamur haline geldi ama dediğim gibi fırında pişerken içinin çiğ kalmaması lazım. Bu yüzden onun suyunu iyicene bastırarak çıkartacağız. Evet, gördüğünüz gibi fokurdamaya başladı zaten. Bu hazır oldu demek. Ocağımın altını kapatıyorum. Hemen süzgecimin içerisine ekmeklerimden koyuyorum. Bütün ekmekleri süzgecin içine döktükten sonra şöyle bir geçiriyorum. Suyu alt tarafa aksın diye. Görüyorsunuz zaten bayağı sulu şu an. Böyle hatta varsa bir ezicinizle böyle eze eze de bu işlemi yapabilirsiniz. Böylece suyu daha fazla, daha çabuk çıkar. Burada o içindeki suyu minimum miktarda bırakacak kadar ve iyicene hamur haline geldiğinden emin olacağım. Gördüğünüz gibi içindeki su bayağı çıktı. Bu kenarda süzülürken bu şekilde ben de ne yapıyorum? Hemen tepsime çok az minimum miktarda sıvı yağ koyarak yağlıyorum. Fırınımı aynı zamanda yüz seksen derecede alt üst fan ayarında yapıyorum. O ısınıyor. Su birazcık daha süzülüyor. Şimdi her tarafını yağladım tepsinin. Güzel bir şekilde. İlk başta ne yapıyoruz? Belki biliyorsunuzdur. Lazanyada ne yapılır? İlk önce hamur konulmaz. İlk önce iç malzeme konulur, sonra üzerine hamur konulur. Aynı mantık. Benim de elimde sıcak bir hamur var. İlk önce hamuru koyup yapışmasını istemiyorum. İç malzemem olan kaşarımı birazcık böyle serpiyorum. Sonra hamurumdan koyuyorum. Kaşarı böyle serptim her tarafa gelecek şekilde. Sonra bayat ekmekli iç harcımı şöyle bir daha geçiriyorum. Varsa kalan suyu da gitsin diye. Ve kaşıkla alıp yayıyorum.
Daha fazla ekmek de kullanabilirsiniz. Burada sizin bu böreği ne kadar kalın seveceğinize bağlı olarak, yani ne kadar kalın istiyorsunuz bu önemli. Daha fazla ekmek de kullanılabilir. Tepsiniz daha büyükse üç tane bayat ekmekle bile bunu yapabilirsiniz. Böyle her tarafa gelecek şekilde ben bunu yayıyorum. Şimdi ne yapacağım? Kaşarımdan bir daha serpeceğim. Böyle bol bol aldığımda kaşar böyle uzayacak şekilde serpiyorum. Bir kat daha geçiyorum. Sonra tekrar kaşar serpiyorum. Bir kat daha geçiyorum. Yani ne kadar elinizde malzeme varsa o kadar kat artmış oluyor. İncecik olacak şekilde kaşarın üstünde bu katımı da geçiyorum. Evet, her tarafına homojen bir şekilde ekmeğimizi, bayat ekmeğimizi gezdirdik. Şimdi ne yaptık? Fırınımızı bir yandan çalıştırdık. Gördüğünüz gibi bir miktar kaşarı bıraktım ve biraz da hazırladığımız yağ vardı. Şimdi ben bunu alıp bir on dakika şöyle o içindeki su hafif buharlaşsın diye bir on dakika fırına koyacağım. Sonra fırından çıkartıp kaşarı üstüne gezdireceğim. Onun üzerine tavada erittiğim yağımı gezdireceğim, tereyağımı ve tekrardan fırınlayacağım on dakika daha müthiş bir lezzetle karşınızda olacağız. on dakika sonra görüşmek üzere. Evet, on dakika sonra hemen fırından bunu hızlıca çıkartıp sadece hemen burada hızlıca bir yandan da koyduğum tereyağım eriyor. Ben de kenara koyduğum kaşarı üzerine şöyle bir gezdiriyorum. Bunu farklı ekmeklerle de yapabilirsiniz. Yani zaten farklı ekmeklerle yapıldığı zaman, farklı bayat ekmeklerle yapıldığı zaman lezzeti de çok daha farklı oluyor. Yani mesela bir çavdarla, tam buğdayla yaptığınızda çok daha farklı bir lezzet oluyor. Onu da denemenizi tavsiye ederim. Yani illaki beyaz ekmek olacak diye bir şart yok. Erittiğimiz yağı hızlı bir şekilde hiç bekletmeden her tarafına gelecek şekilde gezdiriyoruz ve fırına geri götürüyoruz. Evet, fırına götürüyoruz. Koyuyoruz. Bir on on beş dakika kadar kaşarları böyle güzelce eriyip böyle kıpkırmızı hale geldiğinde fırından çıkartıp servise hazır hale gelmiş olacak. Şimdiden afiyet olsun. Kaşarımız çok güzel kızarmış. Bakın zaten görüyorsunuz. Mükemmel bir şekilde fırınımızı kapatıyoruz. Bunu hızlı bir şekilde servis için alıyoruz.
Çok güzel bir şekilde hazırlandı. Böyle biraz sulu, sulu börek tadında bayat ekmeklerimizi hazırladığımız fırında böreğimiz servise hazır. Afiyet olsun. Bizi beğenmeyi, kanalımızı takip etmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Yapmamızı istediğiniz başka bayat ekmek yemekleri varsa bizimle lütfen yorumlarda paylaşın ve yaparsanız, denerseniz lütfen onu da belirtin. Mottomuz her hafta bir öğün bayat ekmek yemeği yiyelim, israfa dur diyelim.